Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu yasak aşk. Ee, burada e, hayatında birisi olan ve e, evli olan biriyle bir ilişki söz konusu. E, ve bu konuyla alakalı neler oluyor, neler e, yaşanabilir? Bununla ilgili bir açılım gerçekleştireceğim. Bunun için destemi öncelikle bir karıştırıyorum. Bakalım. Yani bu konuya odaklanarak bugünkü karakterde neler çıkacak bakalım. Şimdi burada bir cazibe söz konusu. Hani bir cazibe üzerine gelişen ve devamının bu şekilde olmayacağı, yani süreklilik kazanacağı düşünülmeyen bir ilişkiye bir şekilde adım atılmış. Aslında bir kafa karışıklığıyla, hani yapmam, başlamam denilen bir şeye başlanmış, öyle söyleyeyim. Hani bu kafa ilk önce kafa karıştırma olarak başlamış, karşıdan gelen talep üzerine. Sonrasında bu taleplerde e, ısrarcı olununca e, bu sefer hani sanki geçmişte yaşamış olduğu bir takım durumlarda hani e, baktığımız zaman evet, yani mantıksal olarak yanlış ama birazcık da böyle sanki hani hınçlanır gibi e, yaşam içerisinde bir takım durumlarda kendini bahtsız hissederek e, yani sanki daha önceki durumlardaki insanlarda hani bekardı da ne oldu gibi, e, dediğim gibi doğru olmasa bile biraz bu mantıkla yola çıkılarak başlanılan durum devamında bu ilişki süreklilik kazanmış ve baktığımız zaman da bu bugünkü karakterdeki ilişki sanki uzun bir zamana dayanıyor. Yani yıllara dayanıyor. Şimdi bu süreçte sanki o karşındaki karakterin esasında artık hani böyle bütün yüklerinden azade olmasını, artık daha rahat hareket edebilmek adına ve artık paylaşmak da istemiyorsun bu insanı. Dolayısıyla kurtulmasını bir şekilde istiyorsun. Yalnız senin kurtuluş olarak düşündüğün şeyden anladığın, onun anladığıyla aynı durum değil. Çünkü o bunu bir kurtuluş olarak adletmiyor. Şu anki durumda yaşamış olduğunuz, senin bir yol ayrımına geldiğini ona hatırlatman ve e, yol ayrımına geldikten sonra ona bir zaman vermek e, verdikten sonra o düşünme sürecine giriyor olman, onun aslında duygusal anlamda kendisini daha yalnız hissetmesine sebep olurken öte yandan her ne kadar hani kendi içinde başlarken böyle bir duygusu veya bir niyeti olmasa bile Nasıl olsa bu insan benim bu halimde e, medeni durumumu zaten biliyordu ve zaten uzun senelerdir kabul etti ve bu şekilde benimle ilişkiye devam etti diye içten içe düşündüğü için senin kurtuluş olarak hani e, artık yani e, bu sıkıntıdan o da kurtulsun, arada kalmaktan veyahut da sevmediği e, biriyle e, beraber olmak aslında bana hani ağır geldiği kadar onu da hani çok zorluyor maddi manevi anlamda diye düşünüyorken o bunu bir başka bir durum olarak yorumluyor. Onun yorumladığı sanki bütün düzenin değişiyor olması ve bunu yapmaya belli bir yerden sonra çok böyle nasıl diyeyim kendini hazır hissetmiyor olması, seneler sonrasında hem o ilk zamanlardaki kadar dinamik olmaması sebebiyle yaşı itibariyle de olabilir, hem de baktığımız zaman ilk başta yani az önce söylediğim temel majör sebep olarak burada e, nasıl olsa benim bu halimi biliyordu ve uzun zamandır da bu şekilde zaten ilişkiyi yaşıyoruz. Bizim ilişkimizde kötü giden veya aramızda çok e, hani problemler olmuyor ki ben zaten hayatımı bu mevcut duruma göre adapte ettim, uyarlıyorum, üstesinden bir şekilde gelebiliyorum. Zorluğu ben yaşıyorum. E, ama o e, nasıl olsa hani tekil, yani onun hayatında böyle bir evliliği yok. O bekar olarak yaşıyor. Dolayısıyla onun için aslında kolay. Yani zorluğu iki evi ya da iki insanı, durumu her anlamda uğraşarak ve idare etmeye çalışarak, bazen yalan söyleyerek, bazen dediğim gibi hani böyle bir olmadığı bir insan gibi görünmeye çalışarak zorluğu çeken benim. Dolayısıyla bütün bunları ben bir şekilde göğüslüyorken bu rest çekmek hani ona böyle şey gibi geliyor baktığımız zaman, sanki sadece kendisi için böyle bir şey, yani bencil ve sadece kendi durumunu, statüsünü düşündüğü için, yani üçüncü kişi olmak istemiyor, sadece sebep bu diye hani bunu algılıyor baktığımız zaman. Bir de bu hani böyle baktığımız zaman kopukluk dönemi içerisinde hani belki de o kadar da sevmiyordur. Belki de cinsellik bazlı gelişen bir ilişkidir bu ve e, o da bende hani bunu gördüğü ve bu konularla alakalı e, hani büyük ölçüde bu birlikteliği sürdürmesindeki sebep tensel uyum ve bununla alakalı yaşanmış olan hani bu yakınlaşmalardır. E, belki de temelini bunlar oluşturuyor. Onun için e, hani duygusal anlamda iletişimsizlik e, noktasına getiren kişi hani sen olduğun için dolayısıyla belki de o kadar da hani böyle bir sevgi anlamında yoğun şeyler beslemiyordur diye düşünüyor. Yani e, dolayısıyla da hani bu ona Bu konuyu da düşündürtmüş kafasında baktığımız zaman. Şimdi bu süreç içerisinde tabii ki yaşanan hani böyle bir ara sıra yazışmalar olabilir. Yani telefonla konuşmalardan yazışmalara geçiş yapılmış olabilir baktığımız zaman. Çünkü daha yarım bir iletişim çıkıyor. Yani daha bir böyle e, limoni gibi ara sıra düşman değil ama bir taraftan da önceki kadar yakınlık çıkmıyor. E şimdi bu süreçten sonra karşındaki insan tabii ki de bir karar vermesi gerekiyor ama yani e, sence gerekiyor. İşte konu bu. Ona göre baktığımız zaman onun hala bir karar vermesi gerektiğinin tam olarak idrakında değil. Bunu mümkün olduğu kadar öteliyor, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu süreci yaşıyorsunuz. Bir şekilde karşındaki insanın hani e, istekleri, evet ilişkiden beklentileri noktasında uyum sağlıyorsunuz. Hani sen bütün kendinle alakalı e, düşünceleri e, genel anlamda hani sanki nasıl diyeyim, bu insanın birazcık da güdümünde hayata geçirmeye çalışıyorsun. Ara sıra maddi destekler oluyor olabilir ya da veyahut da böyle hani yardımcı olmak anlamında başka bağlantıları kullanmak vesaire ama bir şekilde de bu insanın hani sanki e, senin hayatında e, hayatından gitmemesini istiyorsun. Dost olarak da kalmasını istiyorsun ama işte son dönemlerde karşındaki insanı paylaşamama duygusu daha fazla sende kabarmaya başlamış. Yani hani artı sonsuza giden bir e, bitmek bilmeyen bir durum gibi gözünde büyümeye başlamış. Tabii dolunay etkisi de var. Ee, bazı insanlar bundan da yoğun bir şekilde etkileniyor e, baktığımız zaman. Çünkü bu dolunay gerçekten de e, hani önemli bir dolunaydı. üç Ağustos'ta geçirdiğimiz kova dolunayı. E, bunu Instagram hesabında bir paylaşımda söylemiştim. E, bir cümleyle e, baktığımız zaman e, hani temel olarak e, temel etkisini. Şimdi bu süreçte e, baktığımız zaman e, tabii ki de esasında seni aramak içten içe istiyor. Öte yandan hani böyle bir kontrol etmeleri de var. Acaba tamamen hayatımdan çıkmak ister mi? İşte e, bir taraftan atıyorum e, internetten bir engel koyar mı veya başkasıyla fotoğraf koyar mı? Bundan da çekiniyor. Ama böyle tam olarak da böyle net e, yakınlıkla da konuşamıyor. Çünkü e, bu yapmak istediği e, hani nasıl diyeyim tam olarak e, seninle e, birlikte olma durumu Bir, ona böyle hani gözünde büyümeye başlamış. Dediğim gibi burada e, sanki böyle bir bununla ilgili olarak bu durum zaman aşımına uğruyor gibi bir durum söz konusu olmuş baktığımız zaman adım atması, yani e, bir start vermesi bu durumun çözülmesi için. Dolayısıyla bu süreci yaşıyorsunuz. Bunu yapabilir ama yakın gelecekte çıkmıyor. E, onu söyleyeyim. Sadece yakın gelecekte e, seninle tekrar e, bir şekilde iletişim kurma isteği, iletişime geçeceği çıkıyor. Hani uzak gelecek çıkmaz tarotta zaten. Hani ilerleyen dönemlerde tabii ki de e, başka hani e, zaman dilimlerinde hani bu tarz açılım olabilir. Öyle söyleyeyim ama hani bugünkü karakterden bahsediyorum tabii ki bu bir herkese, yani hani herkesin hayatıyla alakalı değil. Bireysel, hani kişisel açılım çok farklı bir şey. E, baktığımız zaman orada tek tek net bir şekilde e, çıkanlar oluyor ama bugünkü karakterimiz bu şekilde, öyle söyleyeyim. Çünkü burada esasında baktığımız zaman bir şeyler hani e, açıkçası görsellikten ve daha ziyade cinsellikten sevgiye dönüşme durumu olduğu için, yani olay tabiatın doğal akışının tersinde e, gerçekleştiği için esasında bu sorunları da yaşıyorsunuz. E, dolayısıyla bunu bunun üstesinden gelebilmek hani çok kolay olmuyor. Hali hazırda ikinci etmen olarak bir de kişinin evlilik ve çocuk sahibi olma durumu da söz konusu çıkıyor. Baktığımız zaman o figürü, o baba figürü de var. Bir şekilde sanki hani boşanırsa bütün bunlardan feragat etmek zorunda kalacakmış gibi hissediyor. Dolayısıyla onun için sanki bir şeylerden vazgeçmek, sadece hayatına yeni birini almak değil ama edinilmiş kazanımlarından vazgeçmek zorunda kalacakmış gibi şüpheleri, kaygıları da var. Onu da söyleyeyim. Bu sebeple yakın gelecek içerisinde senin istediğin zaman diliminde hani şu anda hemen böyle bir şey yapması çıkmıyor ama tekrar görüşmeyi de, yakın olmayı da, muhabbet etmeyi de kesinlikle seninle de istiyor ve böyle bir iletişiminiz olacaktır. Diyaloğunuz da kesinlikle olacaktır diye çıkıyor. Evet, benim söyleyeceklerim bugün için bu kadar. Ee, dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, e, yorum bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, tekrar görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın.